Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımdan hepinize sevgiler. Bugün sizlerle kompost toprak hazırlığı yapacağız. Kompost toprak nasıl yapılır? Bununla alakalı ben daha öncesinde denedim. Çok faydalı gerçekten. Sukulentlerimiz harika gelişiyor bu toprakla. Dibine öncelikle birazcık normal bahçe toprağı koydum hafiften. Sonra böyle mutfak atıklarını koyuyoruz. Yumurta kabuğu, çay posası, elma kabukları, patates kabuğu, biber, patlıcan kabuğu, herhangi meyve sebze kabuğu. Dilediğiniz her şeyi koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde artıklarımızı saksının dibine yerleştiriyoruz. Üstüne ağaç dalları, yapraklar. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Üstüne de birazcık yanmış hayvan gübremden katıyorum. Bunu katmasanız da olur. Zaten saksıdaki kompost tüm vitaminini karşılayacaktır bitkinizin. Sonra böyle tekrardan her, her yerini toprakla kapatıyorum.
Bu şekilde her yerine bahçe toprağıyla kapatıyoruz. Toprak biraz az geldi. Ben bahçemden tekrar getirip katacağım. İsterseniz iki üç ay sonra ekimini yapabilirsiniz. İsterseniz de e, hemen ekimini yaparsınız. Yalnızca e, sulamayı kontrollü bir şekilde yapmanız gerekmektedir. E, çok fazla dibe inerse suyu bitkinizde çürüme yapabilir. Sulamayı sadece üstten böyle kontrollü bir şekilde yaparsanız hiçbir sorun olmaz. Az az sulamanız gerekiyor. E, sadece bir defa sulayıp bir ay karışmasanız olur alttaki, çünkü e, kompostların nemi bitkinize yeterli gelecektir. Bir ektikten bir ay sonra da sulamasını tekrardan yapabilirsiniz düzenli bir şekilde. Ama şimdilik ektiğiniz zaman çok fazla dediğim gibi sulama yapmanıza gerek yok. Sulama yapacaksanız da kontrollü bir şekilde yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Herkese iyi günler.